Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdem ve bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da nasıl çok hızlı bir şekilde zırh giydirir diyorum ve başlıyorum. İlk önce iki tane dispenser'ımızı bu şekilde yerleştiriyoruz ve tam önüne ikisinin de baktığı tarafa bir tane basınç plakası ve diğer pe-, e, dispenser'ları da diğer öbürlerine bakacak şekilde, ilk koyduğumuza bakacak şekilde de olur. Niye olmuyor bu? Heh. Bunu da aynı şey yapacaktık da yapacağız. Yaptık. Şimdi e, redstone'larımızı alıyoruz. Buradan çukur kazıyoruz bunun altına. Bu şekilde getiriyoruz. Buradan döndürüyoruz bunu. Ee, bu tarafa bir tane odun koyuyoruz. Yani bir blok koyuyoruz. Ve bunu bu tarafa getiriyoruz. Aynı tarafı buraya da yapıyoruz. Tamam. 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 Ops, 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 ops. Yanlış gittim. Buradan gidecektik. Oraya bunu. Ne tamam, bakalım çalışıyor mu? Çalışıyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar burası önemli. Dikkat edin. Ee, ilk önce bu tarafa kafalarımızı koyacağız da çıkartayım ben şunu. Ee, bu tarafa kafalık koyacağız da kafalık yok. Kafalık diyorum işte. Ve işte bunu bu tarafı buna koyuyoruz. Tam karşısına yelek koyuyoruz. Ee, kafalığı koyduğumuz yerin tam altına da pantolonu koyuyoruz. Ve yeleğin altına da botu koyuyoruz. Ve buradan geçiyoruz. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen hemen yaptı. Dur hatta şu şekilde göstereyim. Bu tarafa bunu, bu tarafa. Bu şekilde yaptık. De şunu bu şekilde gösterelim. Böyle de yürüyemiyorum ki.
Heh, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, geldi. Aniden giydiriyor arkadaşlar. Ee, her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Abone ol, ne olur abone olun. Ee, ve like atmayı unutmayın. Like atarsanız eğer daha çok video gelecek. Ben her videoda söylemeyi unutuyorum. Ee, sizin için sınavlar olsa bile yapacağım. Çünkü boş zamanlarında uyuyorum ben. O yüzden video çekip uyuyacağım. Neyse, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.